Arkadaşlar bu videoda 11. sınıf ileri düzey matematik dersi yazılı sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuz tanjant 45 artı x 1 bölü 3 olduğuna göre tanjant x'e soruyor bu soruda. Şimdi açılım yapıyoruz arkadaşlar. Tanjant 45 artı x. 45 artı x eşittir tanjant 45 artı tanjant x bölü 1 eksi tanjant 45 çarpı tanjant x. Açılımları ezberlersek herhangi bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Ezberleyene kadar formülleri bir kağıda yazarsınız. İlk başta bakarak yaparsınız. Sonra zaten kapatıp yapmaya çalışırsınız. Tanjant 45'in arkadaşlar 1 olduğunu biliyoruz. Artı tanjant x bölü 1 eksi 1 çarpı tanjant x eşittir 1 bölü 3. Şu kısmı geçiyorum ben. 1 artı tanjant x bölü 1 eksi 1 ile tanjantı çarptığımda yine tanjant x olur. Eşittir 1 bölü 3. İçler dışlar çarpımı yapıyorum arkadaşlar. 3 artı tanjant x eşittir 1 eksi tanjant x. 3 artı tanjant 3x olacak. Şöyle 3'ü yazayım. 3 önce bununla sonra bununla çarpacağım. X tanjantları bir tarafa, sabit sayıları diğer tarafa topluyorum arkadaşlar. 3 tanjant x artı tanjant x 1 eksi 3. 3 tanjant x'i 1 tanjant x'e topladığımda 4 tanjant x yapıyor. Eşittir eksi 2. Tanjantı yalnız bırakmak için her tarafı 4'e bölüyorum arkadaşlar. Tanjant x eşittir eksi 2 bölü 4. Yani eksi 1 bölü 2 çıkıyor cevap. Şurada ufak bir düzeltme yaptım. Şurada 3 var arkadaşlar. İkinci soru şekilli bir sorumuz. Şimdi burada kare olduğunu söylüyor. Yani buraları dik arkadaşlar. Ve kare olduğu için bütün kenarları birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. DE2, EC2, DE3, EC 2 santim. Yani toplamı 5 santim olmak üzere. Bütün kenarları neymiş arkadaşlar? 5'miş kare olduğu için. Şimdi ben buraya şu kısma alfa, bu kısma da beta dersem. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Şurası tamamen bir doğru açıdır değil mi? Yani x dediğim şey aslında 180'den hem alfayı hem betayı çıkartmaktır. Doğru mu arkadaşlar? Yani alfa artı beta.
Yani 180'den alfayı ve beta'yı çıkartırsam eğer ben x elde edebilirim. Bu tarz sorularda her zaman alfa ve beta çıkacaktır karşınıza. Dikkat edin. Çünkü genellikle tanjant, sinüs, kosinüs bu tarz formüller dik üçgende geçerli. Yani tutup da bu x'in tanjantını bulamazsınız direkt olarak. Burada diklik olduğu için ben buraları alfa beta demek zorundayım. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Bana tanjant x'i soruyordu. X gördüğüm şu kısmı yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. Tanjant parantez içinde 180 eksi alfa artı beta. Şimdi 180'den bir şey çıkarttığımda bir kere herhangi bir şekilde tanjant değişmeyecek. Tanjant aynen kalacak. 180'den çıkarttığım için şurası her zaman negatif olacaktı tanjant olduğu için. Şuraya hemen negatifli yazayım. Alfa artı beta'yı aynen kalacak. Şimdi açılımı yapıyorum hemen. Eksi koyuyorum her gözden kaçmasın diye. Tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta. Formüldü bu arkadaşlar. Şimdi tanjant alfa tanjant beta nedir? Onu bakalım. Şuradan hemen tanjant alfayı ben bulabilirim. Neden? Bakın dik üçgen çünkü. Karşı bölü komşudan 5 bölü 3 mü oldu? Tanjant beta'yı da bulabilirim arkadaşlar. Karşı bölü komşudan 5 bölü 2 mi oldu? Hemen yerlerini yazıyorum. 5 bölü 3 artı 5 bölü 2 bölü 1 eksi 5 bölü 3 çarpı 5 bölü 2. Bu işlemi çözdüğümüzde arkadaşlar nereye çözelim? Şu kısmı bir çözebiliriz. İlk önce ne yapayım? Paydaları eşitleyeyim. Bunu 2 ile bunu 3 ile eşitleyelim arkadaşlar. Hemen şuraya geçelim. Eksi yazıyorum. 10 bölü 6 artı 15 bölü 6 bölü 1 eksi 25 bölü 6. Eksi yazıyorum. 10 ile 15'i topladığımda 25 bölü 6. Bu işlemi şunun altında gizli bir 1 var. Buraya 6 yazdığımda arkadaşlar 25'ten 6 çıkarttığımda eksi 19 bölü 6. Eksiyi yine unutmuyorum. Birinciyi aynen yazıyorum. Çarpı diyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. 6'lar gitti arkadaşlar. Eksi parantez dışında ama bir de parantez içinde bir daha eksi var. 25 bölü 19. Eksi eksi ne oldu arkadaşlar? Artı oldu. 25 bölü 19. Şıklarda eksi 25 bölü 19 da vardır. O yüzden eksilere dikkat edin arkadaşlar.
Şimdi diğer soruma geliyorum. Üçüncü soru. Bu sorularda her zaman yapacağınız şey payda eşitlemek. Rasyonel ifadelerde her zaman payda eşitlemeye gidin arkadaşlar. Çapraz olarak yazıyorum bunları. Buraya kosinüs 18, buraya sinüs 18 ve çarpmaya başlıyorum. Sinüs 54 çarpı kosinüs 18 eksi kosinüs 54 çarpı sinüs 18 bölü ortak paydada yazabilirim. Sinüs 18 çarpı kosinüs 18. Şimdi şu açılımın bir şey ifade ettiğini biliyorsunuz. Bu açılım neydi arkadaşlar? 54'ten 18'i çıkartmak ile bu açılımı elde ediyorduk. Yani sinüs 54'ten 18'in açılımıdır bu. Bölü sinüs 18, şöyle yapalım. Sinüs 18 çarpı kosinüs 18. Sinüs 54'ten 18'i çıkarttığımda arkadaşlar 36 kalacak. Sinüs 18 çarpı kosinüs 18. Şıklarda buraya kadar geldiğinizde herhangi bir sonuca ulaşmazsınız arkadaşlar. Şıklarda böyle bir cevap yoktur. O yüzden durup düşünüyorsunuz hani bu bana ne ifade ediyor. Bakın 18'in 2 katı 36. Demek ki ben bunu sinüsün yarım açı formülünü göz önünde bulundurarak yapacağım. Yarım açı formülünde burada ne vardı arkadaşlar? Başında bir iki katsayısı vardı. Doğru mu? Şu an yok ama ben yazabilirim. Çünkü aynı şekilde buraya da ben ne yazacağım? 2 yazacağım arkadaşlar. 2, 2 ile çarpıp 2 ile böleceğim. Herhangi bir şekilde ifademde bir değişiklik olmayacak. 2 çarpı sinüs 36 bölü 2 çarpı sinüs 18 çarpı kosinüs 18. Bakın burası yarım açı formülünde görüldüğü gibi sinüs 36 şeklinde yazılır. 2 çarpı sinüs 36 bölü sinüs 36. Bunlar birbiriyle aynı olduğu için ne yaptı? Birbirini yok etti arkadaşlar. Benim cevabım ne kaldı? 2 kaldı. Dördüncü soruya bakıyoruz. Dördüncü soruda her zaman her sene boyunca LYS sınavımızda karşınıza çıkabilecek bir soru. Sinüs 55 eşittir m olduğuna göre sinüs 20 m cinsinden değeri. Şimdi ilk başta bunların birbirleriyle benzemesi lazım. Herhangi bir şekilde bir şey ifade etmiyor. Yani biri birinin kaç katı diyemiyorsunuz. O zaman hep çevireceğiz. Bakalım ne oluyor. Bunun kosinüsünü söyleyeceğiz. Bunun da kosinüsünü bulacağız. Eğer ifadeler tanjant olsaydı ben kotanjantına bakacaktım arkadaşlar. Ki birbirine benzeyene kadar. Bunu artık sizin muhakeme gücünüze bırakıyoruz. Sinüs 55 aynı zamanda kosinüs 35'e eşittir değil mi? Çünkü 55 ile 35'in toplamı 90. Bu da neye eşitmiş arkadaşlar? M'e.
Şimdi yine bir şey ifade etti mi? Bakın burada 20 var, burada 35 var. Yine bir şey ifade etmedi değil mi? Tamam, o zaman sinüs 20'nin de kosinüs değerine bakalım. Neyde 90'a tamamlıyor 20 derece? 70'te. Şimdi bakalım arkadaşlar. Yani kısaca bana kosinüs 70'in m cinsinden değerini soruyor. Peki şu kısım artık bir şey ifade ediyor mu? Evet ediyor. Gördüğünüz gibi iki katı değil mi? İfadeyi yakaladık arkadaşlar. Şimdi bakıyorum burada iki yarım açı formülünü uygulayacağım. Şu kosinüs 70'te. Nasıl uyguluyordum? 2 çarpı kos kare 35 eksi 1. Kosinüs 35 zaten 50 m'di arkadaşlar. 2 çarpı m kare eksi 1. İşte benim sinüs 20'nin m cinsinden değeri bu kadar. Beşinci soruya geliyorum arkadaşlar. Beşinci soruda da aynı şekilde fix gelebilecek bir soru tarzı. Sinüs x'i veriyor. Sinüs 3x'i ya da 4x'i soruyor genel itibariyle. Şimdi önce sinüs 3x'i x'e kadar götüreceğim. Açacağım yani arkadaşlar. İlk başta sinüs 3x 2x artı x diye ayrılır mı arkadaşlar? Hemen açalım. Sinüs 2x çarpı kosinüs x artı sinüs x çarpı kosinüs 2x. Devam ediyorum. Sinüs 2x nasıl açılırdı arkadaşlar? Yarım açı formülünden 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. Burada işlem karmaşası olmasın diye şöyle altını çizeyim ben. Önce bunu açtım. Bunu görmemezliğe gelmeyin. Çarpı kosinüs x yazın. Bu kosinüs x bunun kosinüs x'iydi. O yüzden işlem karışıklığı olmasın. Artı bir de ne var? Sinüs x çarpı kosinüs 2x var. Kosinüs 2x'in açılımı neydi arkadaşlar? 1 eksi 2 çarpı sin kare x'ti. Burası da tamam. Şimdi devam ediyorum. 2 çarpı sinüs x cos x ile cos x'i çarptığımda cos kare x çıkar mı? Evet. Artı sinüsü önce 1 ile sonra 2 sin kare x ile çarpıyorum. Sinüs x eksi, şuradaki eksi var çünkü, 2 çarpı sin küp x. Burada kare var. Bir tane daha sinüs x geliyor. Küp oluyor arkadaşlar. Devam ediyorum. İşlemim bitmedi çünkü hepsini x cinsinden, sinüs x cinsinden yazacağım dedim. Bakın burada bir de sin kare x var. Bu neydi arkadaşlar? 1 eksi sin cos kare x var. 1 eksi sin kare x olarak yazılmaz mı? Evet. 2 sin x'i önce 1 ile sonra sin kare x ile çarpıyorum yine arkadaşlar.
2 sinüs x eksi 2 sin küp x. Burada kare var. Burada bir tane daha geliyor. Küp oluyor arkadaşlar. Artı sinüs x eksi 2 çarpı sin küp x. Şimdi toparlıyorum. Sin x, sin x. 2 tane sin x var. Bir tane daha sin x oldu. Toplam 3 tane mi sin x oldu? Eksi 2 tane sin küp x var. 2 tane daha sin küp x var. 4 tane sin küp x oldu mu? Hepsini sinüs cinsinden yazdım. Problem artık kalktı. Bakın sin x'e ne diyormuş bana m. Demek ki sin x gördüğüm yere m diyorum. 4 çarpı m küp. Demek ki benim m cinsinden değerim 3m eksi 4m küp olarak yazılır. Bu videoda ileri düzey matematik dersi yazılı sorularını çözdük arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuştur. Sayfama abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.